Gelelim rotate komutuna. Rotate komutu şöyle gördüğünüz gibi buraya bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgeni baştan çizeyim, önemli değil. Şöyle delete diyeyim ve şöyle bir kare alıp ilk noktasını sıfır virgül sıfır noktasına, yani başlangıç mutlak koordinat noktasının başlangıcına getir diyeyim. Genişliği yüz virgül yüksekliği de yirmi beş olan bir dikdörtgen buraya çizmiş oldum. Şimdi rotate komutu çevirmeye yarayan, bakın şekli burada, komuta buradan da girebilirsiniz. R ve O diyerek de rotate enter diyerek de girebilirsiniz. Hangi nesneyi seçeceğimi, değiştireceğimi soruyor. Şöyle seçebilirsiniz. Aslında bu tip komutlarda bu move, copy, rotate falan önce nesneyi seçerseniz daha işiniz kolaylaşır. Sonra R, O deyip enter derseniz çevirir. Nereden çevirmek istiyorum? Bu noktadan tıkladım. Bakın böyle çevirebilirim. Eğer polar tracking'im de açıksa şuradan mesela on beş otuz kırk beş şeklinde açıkmış. Şöyle yakalaya yakalaya on beş şöyle on beş derece yakaladı. otuz derece yakaladı. Şöyle nesnemi çevirmeye yarayan komut. Ben buradan değil de kaç derece çevirmek istiyorsam, diyelim kırk üç derece çevirmek istiyorsam da zaten şu anda ekranda ne kadar çevireceğimi görebiliyorum. kırk üç diyorum, enter diyorum. kırk üç derecelik bir açıyla çevirmiş oldu arkadaşlar. Şuraya bir şöyle bakın. Kaç derece? kırk üç dereceymiş gördüğünüz gibi. Rotate komutu çok kolay ve basit bir komut. Dediğim gibi önce seçip sonra rotate yaparsanız daha da sizin için iyi olur. Tekrar nesnemi seçip rotate komutuna R O enter diyeyim. Şimdi, e, şu merkezden çevirmiştik. Tıklayayım. E, arkadaşlar rotate komutun alt komutlarından copy ve reference var burada gördüğünüz gibi. Eğer C der enter derseniz, açı girmeden C deyip enter derseniz, şimdi eski nesnemi burada bırakıp kaç derece çevirmem, çevirmek istediğimi bana soruyor. Bakın eski nesneme göre kırk üç derece mi çevireceğim? Yoksa bakın merkeze göre şöyle bırakırsam aynı yerinde olur. Şimdi artık, e, bunun ölçtüğü şey, ölçtüğü şey mesela şurada merkeze göre x eksenine göre hala sıfır eksenindeymiş gibi görüyor. Yani bunun yeni ekseni sanki şuymuş gibi hareket ediyor. Anlatabiliyor muyum? X ekseni sanki buymuş gibi bir hareket gösteriyor. Eğer ben on derece yazarsam şuraya göre on derece dönmez. Bak x eksenine göre gelip de şöyle olmaz. Bak on derece olmaz. Gelip de şunun alt hizasını x ekseni gibi görür. on derece enter dersem bak buna göre şu arası şimdi on derece oldu arkadaşlar. Bakın şuradan şuraya angle on derece diyor. Anlatabildim mi?
Bak şu arası on derece dedi. Ben bunu alırsa şimdi bundan itibaren tekrar rotate yapacağım. Önce bunu seçeyim. Rotate deyip gelip buradan e, nesnemin başlangıç noktasını seçip bir daha copy dersem, C enter dersem, şimdi bu eskisini burada bırakıyor. Artık bunun çevirme merkezi şunun alt tabanı. Anlatabildim mi? Eskisine göre alıyor koordinatını. kırk beş derece dersem, enter dersem, bakın şimdi şu açıya göre doksanı geçiyor bak. Şuradan şuraya doksanı geçiyor. Hop, şuraya bir tane çizelim. Bak. Şuradan şuraya, şuradan şuraya bak doksan sekiz derece. Ama şu eski kopyasıyla yeni yaptığımız rotate ile yapmış olduğumuz kopyası arasında da kırk beş derece. Anlatabiliyor muyum? X eksenini yani kendisi eski kopyasına göre ayarlıyor. Bunu da anlamış oldunuz. Şimdi gelelim. Şunu sildim, bunu sildim. Diyelim ki bu benim şu e, çizgim kalsın. Bu karemi eski yerine sıfır yapmak istiyorum şuraya. Ama bu açısını ya ölçeceğim bu açısını. Yani şöyle yapacağım. Ya geldim. Bu açısını aldım buradan buraya. Kaç dereceydi bu diyorum. Aa, kırk üçmüş. Ölçtüm. Bak zaman kaybettim. Ölçtüm kırk üç. Sonra geldim. R O dedim nesnemi seçtikten sonra. Buraya tıkladım tekrar. Geldim buraya aşağıya doğru eksi kırk üç. Aşağı doğru geliyorum ya. Eksi hareket ediyorum. Rotate. Yani çevirmeyi saat yönünün tersine değil saat yönüne doğru çevirdiğim zaman eksi diyeceksiniz. Eksi kırk üç enter dedim. Eski yerine oturttum. Ama bunu derecesini bildiğim için bu tarafa doğru çevirdim. Şimdi kontrol Z deyip eskisi gibi yapıyorum. Şundan kırk üç derece açı var. Bunun daha kolay bir yöntemi var. Onun için de şunu yapmışlar. Aldım, nesnemi seçtim. R O enter dedim. Ee, başlangıç çevrilecek noktasını bana belirle diyor. Tıkladım. Referans var ya bak burada. Referansa tıkladım veya R enter dedim. Şimdi bana diyor ki referans noktası çiz bana diyor. Bak şimdi aldım bunu buradan. Şunun tabanına kadar. Ha, bu şu başlangıç noktasından yakaladım öteki ucuna kadar aldım. Bak şimdi getirip bunu direkt sıfır dereceye böyle rahatlıkla şimdi çevirip tık oturtabilirim. Yani şu bana şu bana bir çizgi verdi. X ekseninde e, rahat hareket ettirebilmem için. F sekiziniz açıksa zaten böyle kenetlenecektir. Ya da polar tracking'iniz açıksa on beş yirmi şeklinde getirip tekrar buraya oturtabilmeniz için, kolaylık sağlaması için onun alt tabanına göre böyle bize referans çizmek için fırsat tanıyor. Aldım. Rotate enter dedim. Tıkladım. Şimdi normalde zaten referansı bak burası, hiçbir yere tıklamazsam. Tıklayıp koydum. Şimdi tekrar rotate diyeceğim.
Enter. Başlangıç noktasını seçeceğim. Şimdi bunun referansı bakın alt noktaya göre olduğu için şu sarı sarı noktayı bunun tabanına çekeceğim. Tabanına çekmem için R Enter diyorum. Şu başlangıç noktasından şuraya bakın başlangıç noktasını bunun tabanına çekince daha kolay hareket ettirmiş oldum. Referans da o çevirme çizgilerini bunun mesela açılıysa bakın rotate dediğimizde çevirme çizgileri tıkladığımda hep x eksenine göre başlıyor. Bak çevirme çizgisi burada ya, sıfır ya. Bunu gelip bunun tabanına göre taşımamızı sağlıyor. R dediğimde artık şuradan şuraya referans yolunu da tıklayıp gösterdiğimde burayı taşımış oluyor ve böylelikle kolay bir şekilde tekrar istediğimiz yere oturtmamızı sağlamış oluyor. Rotate böyle bir şey. Bu komutla ilgili çalışmalar yapacağız. Bunlarla ilgili birkaç tane daha öğretip, bak bunları öğretip şunları, şunları Draw ve Modify menülerini yoğun bir şekilde böyle güzelce kullanıp kafamıza kemikleştireceğimiz projeler yapacağız. Onun için şimdilik böyle küçük küçük esasen bilmeniz yeterli. Rotate çevirmemiş yani bu kadar da basit diyelim. Ha şunu da anlatayım. İkili üçlü de çevirebilirsiniz yani. Bak mesela şunu da. Bunu da aldım. Şunu da, bunların hepsini seçip rotate deyip çevirme noktasını burasını seçerseniz böyle üçlü dörtlü de seçersiniz. Hadi görüşmek üzere.